Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte marshmallow mikrodalgada şişman deneyeceğiz. İlk olarak koyuyoruz. Sonra sonra bir dakika. Sonra mikro mikrodalgamızı açıyoruz. Marshmallow'umuzu koyuyoruz. Sonra koyduk. Sonra kapatıyoruz. Ve bekliyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Biraz daha pişireceğim bakın. Fena şişiyor. Hacim oluşuna bakın. Anne marshmallow.
Of, marshmallow'dan çıkmış o eşek olmuş.
Videom bitmedi. Evet arkadaşlar, şimdi ya küçülmüş bu. Neyse yiyelim. Yiyelim. Yiyemedim. Çok sıcak. Ama bir daha pişirelim. Ben biraz akılsız olduğum için arkadaşlar bunu tekrar pişireceğim. Şimdi bunu pişiriyoruz. Bismillah. Hacim alış şaka mı? Hacim alış şaka mı? Hacim alış şaka mı? Hemen çıkarıyorum. Şimdi deniyoruz. Önce birazcık koparıp şüpheli. Birazcık. Birazcık. Evet, kopmuyor. Kop. Kopsana. Ah. Tadı marshmallow değil. Bu bir squishy. Benim yanında ben bunu sadece pişireceğim. Bir dakika. Ben bunu tekrar pişireceğim. Çünkü hacim almasını seviyorum. Patlayabilir. Dikkat.
Ve hemen çalıştırıyoruz. Evet, şişiriyoruz. Şiş şiş şiş. A N N. Bence bu defa şişmeyecek. Evet, şişmiyor. Çünkü artık hava delikleri oluştu. Ee, patlayacak. Hmm. Çıkaralım. İnşallah elimiz yanmaz. Elimiz yanmasın diye bu, bu el yakmazları kullanacağız. Hmm. Patlamış. İçerisi fena yanık kokuyor. Yanmış. Arkadaşlar göreceğiniz var ya. Of, fena fena. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.